Sayın TUTDERE.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlık Divanı üyesi ve C H P Adıyaman Milletvekili Avukat Abdurrahman TUTDERE, Kahta ve Sincik'te internet ve telefon altyapısı eksikliklerinin Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu gündemine taşıyarak sorunların çözülmesi için iktidara çağrıda bulundu.
Yerinde cep telefonları çekmiyor. Örneğin seçim bölgem olan Adıyaman'da
Teknoloji çağında yaşamamıza rağmen Adıyaman başta olmak üzere Türkiye'nin birçok yerleşim yerinde internet ve cep telefonu altyapısı olmadığını altını çizerek iktidara eleştirilerde bulundu.
teknoloji çağında yaşıyoruz ancak milyonlarca yurttaşımız teknolojiden yararlanamıyor.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda konuşan Milletvekili TUTDERE, Türkiye Yüzyılı Vizyon Projesi açıklayan AK Parti iktidarının yirmi yıldır Türkiye'yi yönetmesine rağmen Adıyaman başta olmak üzere Türkiye'nin birçok yerleşim yerinde internet ve cep telefonu altyapılarının kurulmadığını ifade ederek AK Parti iktidarına eleştirilerde bulundu.
Türkiye Yüzyılı Vizyon Projesi açıklayan AK Parti iktidarına sesleniyorum. yirmi yıldır yönettiğiniz Türkiye'nin birçok yerleşim yerinde internet altyapısı yok, birçok yerleşim yerinde cep telefonları çekmiyor. Örneğin seçim bölgem olan Adıyaman'da her yıl binlerce turistin ziyaret ettiği Nemrut Milli Parkı sınırları içerisinde bulunan Eski Kahta, Teğmenli, Doluca, Burmapınarı, Damlacık, Sarıkaya, Yolaltı, Yassıkaya, Koçtepe köyleriyle Sincik ilçemizin Su, Çat, Subaşı köylerimizde internet yok, cep telefonları çekmiyor. İktidara sesleniyorum. Milletimizin, gençlerimizin bu sesini duyun. Bu eksikleri bir an evvel giderin diyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.